Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin otuz altıncı bölüm çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve oyuncularımızın günlük paylaşımları da yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin kamera arkası paylaşımlar. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.